Merhaba sevgili Başak, Yükselen Başak, Ay Burcu Başak olanlar. Yepyeni haftada neler yaşayacaksınız? Evet, önemli bir dolunay ve bu dolunayın hayatınızdaki etkileri neler olacak? Ve bu dolunayın enerjileri hayatınızın hangi alanlarını hareketlendirecek? Şimdi size detaylarıyla bilgi aktarıyor olacağım. Kanalıma yeni gelenler hoş geldiniz sizler de. Henüz takip etmiyorsanız lütfen aşağıdaki abone ol butonundan kanalıma abone olun. Yanındaki zil işaretini de açın ki her yeni videoda birlikte olmaya devam edelim. Beğeni ve yorumlarınızı lütfen videoya eklemeyi unutmayınız. Al ver dengesini koruyan herkese çok teşekkür ederken tarot bakımları ve seansları ile ilgili bilgi almak isteyenleriniz varsa içinizde yukarıdaki profilde yazılı bulunan WhatsApp hattından iletişime geçebilir ve bakımlarla ilgili bilgi alabilirsiniz. Evet sevgili Başak, Yükselen Başak, Ay Burcu Başaklar. Bakalım bu yepyeni hafta hangi enerjileri etrafında döndürecek? Hayatının hangi alanları bu enerjilere maruz kalacak? Bu arada dolunayla ilgili önemli rüyalar görmüş olabilirsiniz. Hayatınızın bütünleşmesi, kendini bütün hissetme, yolunu çizme, arama, bu tarz eylemler olmuş olabilir. Ve rüyalar tabii ki bu hafta yine kendini size gösterecek, rehberlik vererek. Evet sevgili Başak, Yükselen Başak, Ay Burcu Başaklar. Hayatınızla ilgili bu hafta net kararlar alabilirsiniz. Dediğim gibi muallakta olan durumlar, önünüzü göremediğiniz durumlarla ilgili netleşmeler yaşamak isteyebilirsiniz. Artık her şey net olsun. Ben hayatımda gideceğim yolu görmek istiyorum. Ya da nasıl bir beraberlik ya da belki de kariyerinizle ilgili net düşüncelere sahip olmak isteyeceksiniz. Bazı şeyleri arkanızda bırakmak isteyebilirsiniz. Ayrılmak isteyebilirsiniz. Ani karar vermek isteyebilirsiniz. Kendinizi özgür hissetmek isteyebilirsiniz. Bir şekilde artık sorun, problem ya da kafamı oyalayan olayların içerisinden çıkmak istiyorum diyorsunuz. Yani belli olsun her şey artık. Bir netliğe kavuşsun hayatımda diyeceksiniz bu hafta. Evet, yolunuzu çiziyorsunuz dediğim gibi. Kendi hayatınızda bir yol, bir misyon edinme durumu hayatınıza gelecek. Özellikle hayatınızda yolunuzu bulma, kariyerinizi bulma, gideceğiniz yeri bulma ya da belki de bir şeylere ulaşma metotlarını deneme durumları olacak. Hayatında bu bir hafta özellikle dipsel ve derinsel düşünceler seninle birlikte zihninde olurken işte burada ben yolumu nasıl çizebilirim ve ne şekilde aslında bir yol çizmeliyim hayatıma diye de düşüneceksin.
Maddi konularla ilgili eğer yaşadığın bir sıkıntı varsa bu hafta beklenen beklenmeyen yerden bir maddi kazanç elde edebilirsin. Ya da gerçekten iyi niyetli olan bir kişi sana bu anlamda bir destek verebilir. Ayrıca almak üzere olduğun bir hakkın varsa ve belli bir zamandır alamadıysan ya da belki birilerine para vermiştin zamanında, bu da dönüp sana geri gelebilir. Bu arada senin de fazla iyi niyet enerjileri içerisinde olacağını, ihtiyacı olan kişilerle elindeki imkanlar dahilinde bazı şeyleri paylaşma niyetinde olacağını net olarak söyleyebilirim. Ki geleni paylaşacaksın. Yani hayatına bir maddi gelir gelecek. Sen de birilerine destek vermek isteyeceksin ya da bir şekilde paraya ihtiyacı olan yere yönlendirme durumları hayatına akıp gelecek. Takıntıların, evet sevgili Başaklar, tabii ki olmazsa olmaz hayatında takıntılar seninle birlikte bu hafta yine kafanı kurcalayan, böyle oyalayan durumlar söz konusu. Elinde bulunduğu imkanlarla pek de memnun olmadığını ve aslına bakacak olursan içindeki durumdan da huzursuz bulunduğunu görüyorum. Burada sana sunulan bazı fırsatları aslında net göremediğini, sadece kafana takılan şeye ulaşmaya çalıştığını, aslında şansı değerlendirirsen şans belki de şu anda sunulmuş olan fırsatlar ya da hayatın biliyorsun ki mucizeleri bitmez. İçinde yaşamış olduğun durumdan da keyif almalısın. Ama kendi kendini mutsuz ettiğini de ayrıca söyleyebilirim kafana takmış olduğun olaydan ötürü. Herkesin tabii ki farklı alanlarda kafasında takıntıları mevcut. Belki maddi anlamda, belki manevi anlamda, belki bir şekilde kariyerinde ya da izlemek istediğin yolda. Ama her halükarda bu takıntılar seni engelleyebilir ya da boşu boşuna mutsuzluğa da sürükleyebilir. Böyle takıntılı bir tavır olacak görünüyor bu hafta hayatında. Evet, bir diğer destemizde bakalım size neleri gösterecek. Sevgili Başaklar, sahne ışıkları üzerinizde olacak açıkçası. Yıldızınız parlayacak. Ayrıca kendinizi görsel anlamda yükseltebilirsiniz. Bulunduğunuz ortama ışığınızı saçacaksınız. Bu demek oluyor ki sizinle birlikte yol alanlar da bu ışığınızdan faydalanacaklar. Ayrıca gerçekten de bir star gibi bir yıldız şeklinde ya da yaptığınız işte parlama dönemine girebilirsiniz. Ayrıca diyeceksiniz ki lütfen, yani lütfen spot ışıklarımı kimse engellemesin. Işığımı ya da önümde engel kimse olmasın. Benden, ışığımdan ya da desteklerimden faydalanmak isteyenler benimle birlikte yürüyebilirler. Ama sen açıkçası kendini göstereceksin bu hafta. Kendi ışığını yansıtacaksın. Daha da önünü kesmek isteyenlere de resmini de çekebilirsin görünüyor. Evet.
Bakalım, belki organizasyonlar ya da belki de hayatınla ilgili bir konuda öne çıkma durumu da yaşayabilirsin. Şans vereceksin bazı kişilere görünüyor. Diyeceksin ki ben kendi ışığımla parlarken sen de benimle birlikte kalabilirsin istiyorsan. Hani bu şanstan faydalanabilirsin. Belki de gerçekten bazı insanların hak etmediği sevgileri de onlara aktarmış olabilirsiniz. Ya da belki de bir kurbağayı prensese ya da prense döndürmüş de olabilirsiniz. Sizinle olmak bir şans diyeceksiniz karşı tarafa. Ayrıca şansınızda bir yükseliş olacak. Bu arada onu da söyleyeyim. Daha çok fazla hem bu yükselişle birlikte keşfette fazlasıyla yer alabilirsiniz. Yani yaptığınız işte birilerinin keşfetine düşebilirsiniz. Daha çok toplum içerisinde ön plana çıkabilirsiniz. Albenili bir döngü içerisine girebilirsiniz. Şans sizden yana görünüyor. Bir yeni görev edineceksiniz. Çok cesur enerjiler içerisinde olacaksınız. Açıkçası ani bir karar vereceksiniz. Dediğim gibi evet, ani bir karar vereceksiniz burada da göründüğü üzere. Ve bu ani kararla birlikte bazı şeyleri arkanızda bırakacaksınız, bitireceksiniz. Kafanızı oyalayan olaylarla ilgili kestirip atmak ya da sonuca ulaştırma eylemleri içerisinde olacaksınız. Malum dolunay haftasındayız. Bu da bazı konuların iyice netleşmesi ve artık belirgin hale gelmesine sebebiyet verecek. Cesur enerjiler içerisinde olurken de olan oluyor, olmayan olmuyor diye de kestirip atacaksınız hayatınızdan. Peki bakalım. Evet. Kaçıyorsun. Neden kaçıyorsun? Kaçıyorsun. Yaptığın bir şeyden mi kaçıyorsun? Kaçıyorsun, bir kişiden mi kaçıyorsun? Duygularından mı kaçıyorsun? Kaçma istekleri, bulunduğun yerden ayrılıp gitme istekleri, kurtulma istekleri içerisinde olacaksın. Yüzleşmelere hazır değilsin gibi görünüyor aslında bakacak olursan bu hafta. O yüzden de belki de geçmişinden kaçmak, belki de geçmişte birinden kaçmak, hissettiğin duygulardan kaçmak. Yani kaçayım gideyim de saklanayım bir yerlerde, şöyle bir zaman geçsin de o zaman meydana çıkarım diye de düşünebilirsin. İçinde bulunduğun duygulardan kaçıyor gibisin. Yüzleşmekten kaçtığın bazı olaylar var bu hafta. Hani karşıma çıkmasın bir şekilde. Evet, yükselişe geçeceksin, yıldızın parlayacak, sahne ışıkları üzerinde olacak, ilgi çekeceksin. Şans seninle birlikte ama bir taraftan da yine de kaçtığın ve yüzleşmekten aslında korktuğun bazı durumlar. Bu belki geçmişte yaşanan bir ilişki ya da geçmişte yapmış olduğun bir konu gündeminde olabilir. Peki aşk enerjileri sevgili Başak, yükselen Başak, Ay burcu Başakların bakalım üzerinde bu hafta ne şekilde olacak derken evet. Çift kart kendini bıraktı sizler için.
Evet, bir ayrılık yaşayacak bazı başaklar gerçekten de. Bir partnerlik ilişkiniz varsa burada diyeceksiniz ki biz birbirimize bir süre tanıyalım, bir ayrı kalalım bakalım, duygularımızı tartalım, ölçelim. Bir uzaklık, bir mesafe girecek. İşte bu mesafe girdiğinde neyin ne olduğu duygusal anlamda da ortaya çıkıyor olacak. Ayrıca kalp kalbe karşı olayları oluşacak bazılarınız içinde. İçinizdeki bulunduğunuz hislerde karar verme ve dürüstlükle ilgili durumlar meydana gelecek. Ve diyeceksiniz ki ben sana karşı net duygular içindeyim. Ben sana karşı hislerimden eminim. İşte bu ayrılık döneminde sana ne hissettiğime karar verdim. Bizim kalplerimiz bir olmalı diyecek açıkçası bazı başaklarda. Eğer şu an bu ayrılığı yaşamadıysanız yaşayacaksınız ve bu ayrılıkta da ne hissettiğinize karar vereceksiniz. Eğer bir ayrılık yaşadıysanız işte burada bu ayrılıkta aslında ilişkiyi isteyip istemediğinize, bu kişiye kalben bir şeyler hissedip hissetmediğinize karar vermenize bu hafta yardımcı olacak duygularla birlikte diyeceksiniz ki kalp kalbe iletişim içerisinde bulunmalıyız. Ben sana karşı halen bir şeyler hissediyorum diyecek bazı başaklar. Evet, bu haftaki enerjiler sizler için bu şekilde. Ne diyoruz? Etrafınızda size iyi gelen insanlar olsun. Enerjinizi sizden çalan insanlar sizden uzak dursun. Sevdiklerinizle, belki de geçmiş bir ilişki tekrar kapınızı çalabilir sevgili başaklar ve diyebilirsiniz ki orada ya da siz ayrı kaldığınız sürece kalbimden seni atamadım diye de bir duygu düşünce süreci içerisine de girebilirsiniz. Birileri yoklayabilir sizi. Ani kararlar verdiğiniz, tüm muallakta olan şeyleri bir anda bitirdiğiniz, netliğe kavuştuğunuz, şansınızın yükseldiği, maddi anlamda aslında destekli olduğunuz, takıntılarınızdan da kurtulduğunuz, İnşallah olur öyle bir şey diliyorum sizler için. Bir hafta geçirmenizi diliyorum tabii ki. Unutmayın. Kader değişir. Şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız herkes size öyle davranır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle namaste.